Merhaba YouTube, ben Kaanursu. Bugün iPhone yedi hakkında konuşacağız. Her sene yeni bir model çıktığı için her sene bunları yaşıyoruz. İşte ne olacak içinde, neler gelecek, ne farkı olacak, fiyatı ne kadar olacak tarzı. Şimdi fiyat hakkında çok fazla soru alırım. İlk önce ondan başlayayım. Fiyatlar aslında hiç değişmiyor. Bize sadece dolar kurundan yansıdığı için direkt pahalılaşıyor. Hani şu elimdeki telefon üç bin sekiz yüz liraysa ve bunu ben birkaç sene önce işte iki bin liraya falan alabiliyorduysam dolar kuruyla alakalı. Çünkü o zamanlar bir buçuk falandı hatırlarsan. Şu an üç, yani iki kat olması bir bakıma normal e, oluyor iPhone'lar. Yani pahalılaşan iPhone'lar değil, kur artıyor bu. Şimdi iPhone'a gelebilecek olan şeyler şu şekilde. Bir, e, işte O L E D bir ekrana geçilecek diyorlar. Ekran güzel, kaliteli fakat O L E D L E D'den daha üstün bir teknoloji. İşte daha ince olabiliyor. Siyahları daha derin olabiliyor, renkleri daha canlı olabiliyor. Bakınız mesela Galaxy telefonları, Samsung'un telefonları, L G'nin telefonları, bunlar hep O L E D kullanan markalar. Ee, Apple'da artık hani onlar kullandı ben kullanmayayım şeyi var Apple'da, hani onları kopyaladı olmasın diye daha sonradan gelir N F C gibi. Ee, bu sene O L E D'e geçmesi planlanıyor. Yani böyle bir söylenti var diyebilirim. Onun dışında su geçirmez olması e, söylentiler arasında. Neden? Apple bu konuda birkaç tane patent almış. Aynı zamanda bir tane video var. iPhone altı S'in su geçirmezliği ilgili bir video var. İşte yaklaşık bir buçuk iki saat civarı falan suyun altında tutuyor iki telefonu da. İşte e, oynuyor, hatta müzik açıyor, şey yapıyor. İki telefonlara hiçbir şey olmuyor yani. altı S için konuşuyorum, bir şey olmuyor. Onu da videonun linkini aşağı bir yere ekrana bırakmışımdır. Oradan izleyebilirsiniz. İlk izlediğimde beni bayağı şaşırttı aslında. Fakat yani Apple söylememesi bunu belki de hani, hani düşüreceksin şimdi su kaçacak içine, sonra bir daha ben uğraşmayayım diye büyük ihtimalle yaptı böyle bir şey. Fakat o konuda da e, dediğim gibi patentler alınmış ve hani kesin demeyeyim de bir ihtimal su geçirmez olması mümkün olacak önümüzdeki nesil iPhone'un. Onun dışında iki kameralı bir sistem gelebileceği düşünülüyordu. Bu işte hem odaklama daha rahat yapılabilir bununla. E, aynı zamanda işte arka, arka tarafın blur olması sağlanabilir daha rahat bir şekilde. Aynı zamanda e, dijital zoom, dijital yakınlaştırma dışında optik yakınlaşmada bir nebze mümkün olabiliyor iki objektif olunca. E, bu da, bu da kesin değil. Bu da bir söylenti. Hani hiçbir şey yok. Hani O L E D'de hani bir iki ekran görüntüsü var fakat e, çift kamerada falan o tarz şeyler yok. Bunlar dışında asıl artık böyle ya kesin gibi bir şey diyebileceğimiz jack girişi. Kulaklık jack girişinin e, kaldırılması söz konusu diyorlar önümüzdeki nesil iPhone'da. Şimdi bunun nedeni bir, e, incelik değil. E, yani şunla şunun arasındaki farka bakarsanız Hani göreceksiniz baya baya ince iPhone, şey, e, iPod, fakat hala kulaklık girişi var. Yani görebileceğiniz gibi. Yani bunun nedeni incelik değil. Bunun nedeni girişleri giderek küçültmek, giderek azaltmak, daha kompakt, daha tekil cihazlar haline getirmek diyebilirim. Ee, hani thirty pin connector gibi çok fazla yer alıyordu ve e, Lightning'e çevirdiler. İşte e, kulaklık jack'ı neredeyse hani telefonun şurasına kadar gidiyor diyebiliriz yani. Tabii bayağı oraya kadar gidiyor ve <laughs> inanılmaz bir şekilde bayağı bayağı eski bir e, teknoloji o. Hani eski demeyeyim, analog dönemden kalma bir teknoloji A U X, Auxiliary Port diye geçiyor. Ne yapıyor? Sinyali analog olarak aktarıyor. Yani hani dijital binary kodunda işte bir sıfır sıfır bir diye değil de direkt sinyaller şeklinde aktarıyor. Bu demek analog sinyal. E, fakat Lightning falan öyle değil. Ya tartışılır hangisinin daha iyi olduğu, fakat dijitalde daha ileri gidebiliyorsunuz tabii ki de daha yeni olduğu için. Daha iyi ses tartışılır yine dediğim gibi analogdan genelde daha iyi ses alırsınız. Fakat bir kulaklıkta ne kadar fark edecek? Ee, çok bir fark olacağını düşünmüyorum bizim için. Bu kaldırılmasını yorumlayacak olursam, yani dediğim gibi tabii kesin değil fakat yani olacak gibi gözüküyor. Çünkü her yerde dönüyor bu tarz söylentiler artık. Şimdi Apple yıllar boyunca böyle şeyleri değiştirdi. Yani en yakın olan thirty pin'den Lightning'e geçmesi. İşte bilgisayarlarda C D okuyucularının tamamen kalkması. Mesela en basitinden yeni MacBook'a bakacak olursanız U S B girişi bile yok. Sadece U S B C var. Şarjı bile oradan yapıyorsunuz. Onun dışında adaptörler satın almanız gerekiyor. Yani bu en büyük örneğidir. MacBook bunun bir öncüsü gibi bir şey. Yani bir deneme bir şey. Hani tek port olsun, her şeyi ondan yapalım. Hani giderek her şeyi birimleştirme dediğim gibi, e, bu şekilde, e, yapmaya çalıştıkları bir şey çok büyük ihtimalle. Peki bu bizi ne kadar etkiler? thirty pin connector bizi Lightning'e geçmesi ne kadar etkilediyse o da o kadar etkileyecek. Eski kulaklıkları kullanamayacak mıyız? Direkt kullanamayacağız. Şeyler almamız gerekecek. Adaptörler. İşte Lightning'e takacağız. O A U X'a çevirecek. İşte A U X'a takılıyken işte hem A U X'lu hem Lightning'li işte böyle adaptörler çıkacak. Tabii onların fiyatları da Amerika'da elli desek biz de yüz elli, yüz elli yüz altmış lira şu kadar şeye vereceğiz. Ee, yani almak isterseniz. Tabii Apple bunların yanında büyük ihtimalle ya Bluetooth ya da Li-Fi diye bir şey duydum. Bluetooth'ta bir şey herhalde o da böyle yani kablosuz bir şey öyle diyeyim ya, şimdi ayrıntıya girmeye gerek yok. Ya da e, direkt Lightning'den olan bir kulaklık büyük ihtimalle yapacaktır. E, benim düşüncem şu şekilde olacak. Kablosuz kulaklıkları kendi vermez büyük ihtimalle. Çünkü hani şu anda da ekranda vardır. Şöyle yuvarlak böyle bir şey direkt kulağınıza takıyorsunuz. O kulağında durmayacak büyük ihtimalle. Ve hani genelde komplike şeyler kullanmayı çoğu zaman istemez insanlar. Direkt takayım kullanayım işte. Niye, mis yani niye böyle bir şey yapayım ki der.
Büyük ihtimalle iPhone'lardan çıkanlar e, Lightning'li olacaktır. Fakat Apple ayrı bir şekilde de hani Beats'le birlikte satacaktır kulaklık, e, kablosuz kulaklıkları. Şimdi tabii bu gittiği için çok büyük işte olaylar çıkacak. Yok işte efendim kullanamıyoruz da Apple niye böyle şeyler yapıyor falan. Daha önce yaşadık bunları, bir daha yaşamaya gerek yok. Yani törtüpinde olanların aynısı olacak işte. Yani eski şeyleri kullanamayacaksınız. Adaptör alacaksınız. Yani hem üçüncü parti bireyler para kazanacak, hem Apple para kazanacak, hem de daha değişik bir telefon çıkmış olacak. Daha fazla paraya daha az şey satmışlar diyebileceğiz. Artık bu şekilde gidiyor yani. Onun dışında iPhone yedi dediğim gibi işte O L E D ekran gelebilir, su geçirmez gelebilir. Ya bir de şöyle bir şey düşünüyorum su geçirmezlik hakkında ben. Neden? Yani o kadar gerek var mı? Hani havuza, denize, telefonla girmene. Hani havuz yine hani girmişsinizdir yani böyle bir garip bir his olur. Böyle normal su gibi değildir hani böyle ilaçlı milaçlı olduğu için. Telefonun üstü onunla kaplanacak. Temizlemen gerekecek. Denize gireceksin, tuz olacak falan. Hani duşa girmek olarak e, bazen anlıyor insanlar. Duşta da kullanmayı ver yani. Bana açıkçası su geçirmezlik çok büyük bir özellik gibi gelmiyor. Hani olsun o da bulunsun. Hani olursa kullanırız gibi bir özellik gibi geliyor. Yani hani bir GoPro gibi dalayım işte suyun altına videolar çekeyim falan. Çok mümkünatı değil, mümkünatlı değil gibi geliyor bana. Ama O L E D ekran büyük ihtimalle e, güzel gelecektir. Onun dışında dediğim gibi daha sene başındayız. Ta yazın sonunda çıkacak bir üründen bahsediyoruz. Yazın genelde artacaktır bu söylentiler. Fakat genel olarak şu anki bilgilerimiz bu kadar. Ama büyük ihtimalle kulaklık girişine veda edeceğiz. Tabii bu diğer firmalar için de bir işaret olacaktır. Onlar da artık yavaş yavaş veda etmeye bakacaktır. Bakınız Samsung biraz geç olsa da işte full metal yaptı. Arkasını çıkarılamaz, pilini değiştirilemez hale getirdi. Böyle şeyler belki de onları da etkileyecektir. Yani bir değişime doğru yine gidiyoruz. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, böyle videolar gelmeye devam edecek biliyorum. Bu gecikti ya, biraz aralar uzayabilir. Yani yapacak bir şey yok onlara çok. İşte okulla ilgili şeyler vardı. Büte müte kaldım. Geçtim ama çok sorun yok yani. Bölüm biraz zor olunca. Bir de çok değişik şeyler olmayınca video çekmenin bir anlamı olmuyor. Bir şeyin kutusunu açmayınca falan ya da değişik bir haber olmayınca böyle çok bir anlamı olmuyor. O yüzden genelde çekmedim. Fakat önemli şeyler oldukça videolar gelecektir tabii. Aldığım şeylerin kutusunu açmaya devam edeceğim. Bu arada ikinci kanalımız var. Oğuzhan Canısı kapandı kanal. beş yüz altı yüz subscriber vardı kanalda. Kap, bir anda kapattı YouTube kanalı. Hiçbir uyarı vermeden. Şimdi tekrar açtık. Eski videoları yavaş yavaş yüklüyoruz. Fakat biraz şevk kırıldı tabii. Ee, tekrardan belki de hani LOL çekeceğiz diyor arkadaşlar. İşte e, C S G O çekeceğiz diyorlar. Daha bir şey duymadım fakat. İşte G T A'lar devam edecektir büyük ihtimalle. Yani birkaç tane video daha var şu an yayında. Fakat yeni kanalı açtık tekrar, ismi Oğuzhan Canısı. Onun da linkini aşağıda bırakırım.
Evet, genel olarak böyle. Sorularınız varsa aşağıdan sormayın lütfen. Aşağıdan sormayın. Hani soru soruyorsunuz, sormayın dememe rağmen sonra cevap vermiyorum. Çünkü okumuyorum yorumları. Sonra yok niye cevap vermedin oluyor. Şimdi ben aşağıyı okumadığım için cevap veremiyorum oraya. Çünkü kendi birbiriyle atışanlar oluyor. Küfürleşmeye varan, ya biliyorsunuz klavye delikanlılarını işte. Kendileri anlasın. Ee, onun için Twitter'dan ya da Facebook'tan sorun. Bir de daha şey oluyor yani. Yani uzun uzun cevap verebiliyorum istediğim gibi. Hani başkaları görmeden yoksa geri zekalı mısın bunu nasıl bilmiyorsun falan gibi tipler var çünkü. Oralardan sorarsanız daha iyi olacaktır. Twitter'dan, Facebook'tan ya da mail yoluyla, üçünün de linki aşağıda var. Aynı zamanda Instagram'dan takip edebilirsiniz. Dediğim gibi Oğuzhan Canısı'yı da abone olursanız mutlu olurum. Evet, izlediğiniz için teşekkürler.